Saatimiz 5. Şafak vakti operasyonu başladı.
Batum'a gidiyoruz. Arabamızı Sabiha Gökçen'e yakın bir yere bıraktık. Express Park'a. Arabamızı buraya bırakıp servisle havalimanına sizi götürüyorlar. Güzel bir hizmet.
Günaydın. Saat 5.49. Şu an saatlerimiz 6:20. Sabiha Gökçen Havalimanı'ndayız.
Bu videoda hep beraber Batum'a gidiyoruz.
Buradan Rize'ye uçacağız. Oradan da karayoluyla Batum'a devam ediyor olacağız. Hem ziyaret hem ticaret amaçlı bir gezimiz olacak. Şuradakilerden bir tanesidir. Uçakla çalışacağız.
Arkamızdan da gördüğünüz gibi müzeye <laughs> giriş yapıldı.
Göksu bu mimariyi beğendi. İçine şeker falan da olabilir, kaşık.
Ya bir tane çay kaşığı koysalarmış. Şimdi bir tane valizimizi vermiştik, onu alacağız bagajdan. Ondan sonra kendimizi Havaş'a atacağız.
Hopa'ya kadar Havaş gidiyormuş.
<laughs>
Evet dostlar.
Mert Bey,
Kapısı.
o kadar izledik izledik videolardan, şimdi geldik mi?
Aynen.
Bayağı da rahat geldik minibüsle.
Evet. Havaş'ın otobüsünden indiğiniz yerden 100 metre sonra ileride onların da durağı var. Kişi başı 20 TL. 20 TL'ye binip geliyorsunuz. Her 15 dakikada bir buraya geliyormuş.
Evet, hiç taksi aramanıza gerek yok Hopa'dan sonra.
Sadece bir Kemalpaşa'ya girdi.
Direkt minibüslere binebilirsiniz.
Kemalpaşa ilçesi, semti, köyü gibi bir yere. Orası biraz uzattı ama gerek yok yani taksiye eğer çok bir aciliyetiniz yoksa.
Batum sokaklarındayız. Sarp sınır kapısından çıktıktan sonra bir otobüse bindik ve otobüs boylu boyunca bütün sahil kenarından merkeze kadar geliyor ama her durakta bir inen bir binen mutlaka oluyor.
Otobüse binmeyin arkadaşlar.
Ve çok kalabalıktı. Bayağı kalabalık bir otobüstü.
Bir de ne kadar para verdiğimizi anlamadık. Türk arkadaşlar vardı. Onlar dedi ki kredi kartı geçiyor. Geçiyor, okuttuk da 16 yazdı. 16 lari mi? 16 lira mı?
Muhtemelen Lari'ydi o.
1.6 lari mi? 16 lari çok para. Yani kişi başı 16 lari verdiysek bayağı vermişiz demektir.
Bayağı vermişiz demektir. Onu ancak kredi kartımızdan daha sonra anlayabiliriz.
Aynen, internet bağlantısı olan bir yeri heyecanla bekliyorum. Şimdi oteli arıyoruz, kalacağımız oteli. Böyle güzel eski sokaklardan geçiyoruz.
Bir sokaktaydık.
Her yerde hibrit arabalar var. Çok güzel arkadaşlar. Çok sessiz gidiyorlar sokaklarda. Bizim otelimiz şurası.
Otelimiz merkezi bir konumda. Bulunduğu sokak çok güzel, çok hoşumuza gitti. Bizim zaten o yüzden istemiştik. Fotoğraflarında göründüğü gibiymiş. Böyle küçük bir oda. Direkt şu kapıdan içeri girdik ve hemen yatağı var. Buradan balkonuna çıkılıyor. Şu tarafta da küçük bir tezgah alanı var. Ocağı var. Ve burada da banyosu var. Biraz dinlenip ondan sonra sokaklara çıkmayı düşünüyoruz.
Yemek yeri arıyoruz.
Kaldığımız otele çok yakın olan Piazza'ya geldik. Piazza İtalyanca'da meydan demek. Batum Piazza Meydanı 2009 yılında inşa edilmiş. Baş mimarı Vasa Orbeladze'ymiş. Kompleks alanı 5700 metrekare. Bu şehrin önemli merkezlerinden biriymiş. Yapılmaya çalışılmış bazı şeyler ama hayat bulamamış gibi.
Ney mesela?
Mesela bu meydan. Bu meydan İtalya'da olsa cıvıl cıvıl olur.
Zaten İtalya'dan çalıntı.
Ama buradaki insanlar
Özenmişler yani.
evet oradan modellenmiş, İtalya'dan modellenmiş. Ama burada bir hayat bulamamış gibime geldi. Burası Nikolas Kilisesi olması lazım. Hiçbir yerde yazmıyor ama haritada sanki öyle görmüştük. İçeriye fotoğraf makinesiyle girmek yasakmış.
Yasakmış.
Çok güzel, çok farklı yapılar var.
Ama insanları çok misafirperver değil bence arkadaşlar. Yani buraya geldiğiniz için sizi böyle karşılayan, aa işte turist falan.
Türk sıcaklığı oluşmadı değil mi?
Ya Türk sıcaklığı da değil. Böyle bir turiste de bir hoş geldin falan dersin ya. Mesela kaldığımız otelde resepsiyondaki kız yüzümüze bakmadı.
Evet ya, o biraz kötüydü. Onu da geçtim. İngilizce de bilmiyor. Hani otel yok ya, olamaz ya.
İngilizce hadi bilmiyor olabilir ama bir şekilde beden diliyle anlaşmaya çalışır, anladın mı? Hani tabii ki İngilizce de bilse iyi olurdu ama
Hani bir otel işletiyorsan
yüzümüze bakmadı, don't speak, don't speak falan dedi. O yüzden o kısımlar biraz şey ki
ben İngilizce konuştum. Kadın İngilizce konuşamadı yani.
yalnız arkadaşlar Mert'in İngilizcesi bir iyi olmuş.
Kendime
Yani bir güzelleşmiş.
No, this Coke. One more Coke. Ama da kola söyledim. İçmeyiniz yazmadığına göre
Tadı güzel.
3 saat sonra.
<laughs> Burnuma kaçtı biraz. <laughs> Benim o zaman elimde bunu dolaştırmama gerek yokmuş hiç.
Bakayım. İleride Avrupa Meydanı var.
Heh, Avrupa Meydanı'na gideceğiz, evet.
Soldan devam edelim.
Tamam.
Batumi Burg. Gerçekten Avrupa'yı bir şehir olmuş Batum. Bu kısmı böyle tarihi yapılarla dolu eski binalar var. Bir tarafında da oldukça yeni yüksek katlı plazalar, oteller, altlarında alışveriş merkezleri, kazinolar tarzı yapılar var.
Avrupa Meydanı'na geldik.
İki tarafını da göreceğiz.
Medea heykeli Avrupa Meydanı'nda 2007 yılında yapılmış. Bu heykel Batı Gürcistan'ın eski bölgesi olan Kolhis'in zenginliğinin ve ihtişamının sembolüymüş arkadaşlar. Altın Post efsanesi Antik Yunanistan ve Gürcistan arasındaki ilişkileri de yansıtıyormuş. Yani Antik Yunan yine karşımıza çıkıyor. Kolhis'in prensesi Medea tıp biliminin yaratıcısı olarak bilinmekteymiş. Efsaneye göre de Medea Argonot Yason'a aşık oluyormuş ve altın postu Kolhis bölgesinden kaçırmasına yardımcı olmuş.
Evet, Avrupa Meydanı'ndan nereye geldik?
Tiyatroya geldik şimdi. Batum Tiyatrosu. Çok güzel, ihtişamlı bir bina. Yine altın süslemelerle yapılmış. Önünde de Neptün Çeşmesi var. Güzel bir bahçe var. Peyzajını labirent gibi yapmışlar.
Burada da tiyatro var. Hemen arka arkaya var.
Arkadaşlar burası Batum Bulvarı'ymış. Geze geze gelirken her yeri Batum Bulvarı zannettim ama şimdi geldik asıl. Bulvarın başlangıç uzunluğu 150 metreymiş. Sonrasında birkaç gelişme aşaması gerçekleşmiş. İki arçlıklı yol yapılmış. 4 yılında sütunlar yerleştirilmiş. 77 yılında ise şarkıcı fıskiyeler monte edilmiş. Son zamanlarda sahil parkı önemli ölçüde artmış. Şimdi de 7 kilometreye kadar ulaşmış.
Şimdi sahile mi?
Şimdi sahile gidelim buradan.
Oğlum çılgınsınız ya.
Bambu cennetine düştük arkadaşlar Batum'da. Batum Bulvarı'ndan biraz daha ilerledik ve bizi böyle bir sahil karşıladı. Taşlık bir sahil. Biraz iskele yapmışlar. Şöyle öne doğru uzatmışlar. Oradan seyredebiliyorsunuz. Burada sahilde insanlar oturmuş, dinleniyorlar. Biraz Antalya'yı anımsattı bize.
<laughs>
Konyaaltı gibi.
Yazın gelip deneyimleyen varsa yorumlarda yazabilir.
Burada bir taş sektireceğim.
Hadi bakalım.
<laughs> Çok güzel yassı taşlar var.
Öf.
Wow. Biraz ağır geldi. Bir tane daha. İki.
Kimi? Sen de biz atalım.
Dikkat et.
Aa, bu ne be?
Biraz zayıflamışız.
Na, na, na.
<laughs>
Hadi artık yemeğe gidelim. Yeter gezdiğimiz. <laughs>
Garip ya burada yürümek.
Evet dostlar, şimdi sahilden yürürken hemen sahilin bir üst caddesinde 6 Mayıs Central Park'a geldik. Burası da ismen Amerika'dan esinlenmiş gibi duruyor ama
Bursa'daki Kültür Parkı <laughs> anımsatıyor.
Bursa'daki Kültür Park'la Ankara'daki Kuğulu Park.
Şöyle bir gölet var burada. Yapay bir gölet sanırım. İçinde böyle bisiklet çevirebileceğiniz, pedal çevirebileceğiniz ve gezintiye çıkabileceğiniz imkanlar var. Otel var.
Hilton var, Marriott var.
Sol taraf artık şehrin içi gibi
Gene eski kalan kısımları. Burada böyle ufak iskeleler yapmışlar. Buralardan da
pedallayabiliyorsunuz.
aynen öyle şeyler var. Yeşilliği falan çok geniş bir alan, çok büyük bir alana yapılmış. Yapma Göksu.
Yeni bir sabahtan günaydın herkese.
Günaydınlar.
Şu an otelden çıktık. Batum sokaklarındayız. Bu sabah erkenciyiz çünkü <laughs> Zumur'a gidiyoruz.
Saat 10'da açılıyor mağaza. Dün bize stok olacağını söylemişlerdi. Bakalım, gideceğiz, bakacağız, şansımızı deneyeceğiz.
Şansımızı deneyeceğiz. Bunu da sizinle paylaşacağız. Eğer alabilirsek o süreci paylaşırız. Alamazsak yine bu süreci de paylaşırız. Bakalım ne kadar zamanımız geçecek orada.
Bakalım.
<laughs> Göreceğiz.
Arkadaşlar sıra nereden nereye gidiyor? Şaka ya.
Ben dedim ki yani erken gidelim. Bak 9'da değil 8'de gidelim. Yok da erken de bilmem ne de bilmem ne.
Şimdi arkadaşlar mağaza 10'da açılıyor.
Ya hayatım, tecrübeleri duymadın mı sen?
Mağaza 10'da açılıyor. Yani 2 saat sırada mı bekleyeceğiz?
Mağazanın onda açıldı. Burada böyle. Kural bu. Şu anda sıranın en sonundayız.
Saat oldu mu? 8.
En önündekine sormak istediğim bir soru var. Kaçta geldiniz acaba diye.
Evet dostlar, telefonlar geldi. Tiflis'teki mağazadan geliyor. Şimdi böyle toplayıp reyonlara götürüyorlar, grupluyorlar orada. Birazdan mağazada açılınca herkes almaya çalışacak. Bayağı gözüküyor ama hangi modelden kaç tane var, ne kadar geldi açılınca göreceğiz. Sırada şu şekilde bir hayli uzun.
14 Pro'yu aldık.
Evet.
Şu an kimliğimizle beraber ve bir aksesuarla beraber ki biz ekran koruyucu tercih ettik.
Aynen.
Kasada bekliyor.
Şimdi ödeme sırasındayız.
Ödeme sırasındayız. Ödeme için de ayrıca isimlerimizi söyleyeceklermiş. İsimlerimiz söylendiğinde gidip ödemeyi yapacağız. Bu arada Mert gidip lari aldı. Bizim Türk paralarını verip lari aldık.
Aynen. Şu anda 1 TL 0,143 lari. Yani 1 lari 7 TL'ye falan geliyor. Hesap yaparken ona göre değerlendirin. Bizim işte tahminimiz, en son gene paylaşırız. Tax free sonrası 28.000 liraya falan gelecek telefonlar.
14 Pro 128 GB seçtik.
14 Pro 128 GB Purple renk.
Ben <laughs> evet.
Siyah istiyordum ben. Siyah kalmamış. Zoraki <laughs> purple aldık.
Güzel oldu bence. İkimiz de mor kullanacağız.
Bakalım, evet. İnşallah karışmaz.
Bu arada şey söyleyeyim. Saat şu anda 11. Sıra bekledik falan ama şu anda da 11, saat 11'de gelenler hala alabiliyorlar. Hala 14 Pro'lar var. Sadece hani 13 Pro almaya gelenler vardı. Onlar bulamadılar 13 Pro. 13 aldılar. Bazı modeller yok ama 14'lerde sıkıntı yok.
Evet.
İkinci günün öğlenindeyiz şu anda. Bugünümüz şöyle geçti. Sabah da gördünüz aslında biraz. Telefon için sıraya girmiştik sabah. Biraz görüntü çekmeye çalıştık ama orada çok da izin vermediler. Velhasıl telefonumuzu aldık. Uzun bekleyişler, uzun işlemler sonrasında. Bekleyen onlarca Türk vardı. <laughs> Sadece hatta Türklerden oluşan bir sıra vardı.
Evet. Girdik, merhaba dedik sıraya. Merhaba dediler.
<laughs>
Hani herkes Türkçe konuşuyordu.
Evet, sohbet, muhabbet.
Herkes Türktü.
Artık sırada kim kimdir, siması nasıldır?
Balıkesir'den gelenler vardı. Trabzon'dan gelenler vardı.
Şöyle bir durum var. Genelde bugün alanlar bu akşam veya yarın sabah dönecekler memleketlerine. Dolayısıyla hemen buradan sınır kapısına ya da havalimanına gidip vergi iadesini almaya çalışacaklar.
Zor olacak onlar için.
Zor olacak onlar için. Biz yarın akşam dönüyoruz. O yüzden bugünümüzün kalanı artık Batum'u gezmeye devam etmekle geçecek. Yarın erkenden çıkmaya çalışacağız. Çünkü tax free'de çok beklemek istemiyoruz biz de. Ama bugün artık yapılacaklar yapıldı. Sadece Gezi zamanı.
Bugün öğlen derin bir oh çekildi ve geri kalan her şey bitti.
Evet.
Hani şu an tamamen kendimize ayırdık bundan sonrasını.
Planladığımız gibi de gidiyor yani, her şey yolunda gidiyor.
Evet. Sabah tax free'de de sorun yaşamazsak sorun olmadan ülkeden çıkış yapacağız.
Burada görmek istediğimiz bir Ali Nino heykeli var. Şimdi beraber oraya gidiyoruz.
Bir de siz bu videoyu izlerken bu videodan bir önceki videoda Batum'dan nasıl telefon alınır, neler yapmanız gerekir, trikleri nelerdir onları paylaşmış olacağız.
Bu Batum vlogunun içerisinde çok fazla bu sürece yer vermeyi düşünmedik. Dedik ki iPhone almak isteyenler için kısa bilgilendirici, hani böyle hap bir video olsun.
Evet.
Bu video ise vlog videosu olacak diye düşünüyoruz.
Evet, merak ettiğiniz bir şey varsa ilk defa da bunu izliyorsanız hızlıca gidip ona bakabilirsiniz.
Umarız.
Halima Restoran.
Mert'in bu arada çok güzel bir Laz aksanı oluştu burada. Yani Laz mı diyeyim, Karadeniz dağı demek.
Her şey oldu.
Biraz konuşsana.
İngilizceyi de çözdüm. Lazcayı da çözdüm.
How much lari?
How much lari? Böyle videolarda çok büyük gözüküyordu. Biz şu dönme dolap kadar falan olacak zannediyorduk. Meğersem küçükmüş. Yani küçük de sayılmaz da.
Birbirlerine doğru yavaşça hareket ediyor burada. Bayağı yavaş hareket ediyor. Şu an hızlı çekimde birazcık daha hızlı izliyorsunuz. Yavaşça hareket ederken birbirlerine değmeden birleşiyorlar. Çelikten yapılmış bu anıtın yüksekliği 8 metre. Azerbaycanlı bir yazar Kurban Said'in ünlü romanının kahramanları. Burada Prenses Nino ve Azeri sosyete temsilcisi Ali'nin aşkını anlatıyor.
Görsel olarak da çok güzel bir görüntü oluşuyor.
Evet.
Kollarının olmaması da hiçbir zaman kavuşamadıklarını, birbirine sarılamadıklarını gösteriyor.
Buradan karnımız acıkırsa dedik ki haçapuri yemeye gideriz.
Where are we sit?
Retro restoranta geldik. Retro restorantın menüsü oldukça Gürcü.
<laughs> Ama İngilizcesi de var.
<laughs> Altta evet İngilizcesi de var. Bu haçapuri dediğimiz pide içinde peynir, yumurta, tereyağı olan şu adjaruli diye geçiyor. Adjaruli small diye geçiyor <laughs> ve big.
Adrejörlü big.
Small ikimiz için yeterli olacaktır. Bir tane yanına çünkü bir şey daha isteyeceğiz.
Sen ortaya sadece small mu?
Small. Ha, big mi isteyecektik?
Big isteyelim.
Ha tamam. Bir tane big ortaya. Bir de
İki tane de şu şeyden. Kinkali.
Arkada o.
Arkada Kinkali.
Hinkali iki tane.
Kinkali. İki tane, birer tane yani.
Hı hı.
Tamam.
You ready or not yet?
We are ready.
Yours ready.
<laughs>
Okay, here we go. How can I help you?
Cappuccini, Khachapuri, big,
Big, yeah?
Here.
Okay, no problem.
yes.
With egg and butter, yeah?
Yes.
With egg and
Two kinkali. One, one kinkali.
One one. For Khinkali, it includes pork, is that alright?
Do you have without pork? Just beef?
Yeah, we have pelmeni. It's same as Khinkali but smaller. And there is like 10 piece.
10 piece.
10. Is it too much for us now? We are not hungry so much. We wanted to try this one, but
Yeah, it will be. Yeah, but just
Anlamadım.
don't you recommend this?
you get it? Not this, not Khinkali.
Okay.
Ha.
Khachapuri and like this stuff, yeah, we got the best in town, but not Khinkali.
Yeah.
Okey.
Okay.
Tamam.
O zaman sadece kaçapuri yiyelim.
Okey.
Yeah?
That's all for now.
Evet.
Thank you.
So one
Güzel. İngilizce biliyorlar.
Aynen, bayağı iyi.
Bayağı iyi.
<laughs> Biraz hızlı.
<laughs> Düzeltemedim aksanını, bayağı iyi.
<laughs>
Bir tane kaçapuri söyledik. Büyük. Ortaya. İki tane içecek söyledik.
Bu kadar.
Farklı bir şey yok yani.
<laughs> Evet.
Zaten önemli olan kaçapuri.
Yemek ve sizlere de onu göstermek istiyoruz.
Evet.
Yanına kinkali isteyecektik. O porklaymış ve çocuk şey dedi. Yani evet, şehirde en iyi kaçapuriyi biz yapıyoruz. Bu konuda iddialıyız ama kinkali konusunda çok iddialı değiliz. Yemeseniz de olur dedi.
Aynen.
<laughs> Teşekkürler.
Evet, nasıldı Batum gezimiz, geziniz?
Batum seyahatimizin evet artık sonuna geliyoruz.
Evet. Bugün buradaki son akşamımız.
Biraz nasıl?
Yarın sabah erken saatte sınır kapısına geçmeyi planlıyoruz.
O yüzden de bu videonun sonu sayılabilir. Kaçapuri ile kapatacağız.
Evet.
Nasıl geçtiğini de değerlendirelim. Güzeldi. Sokakları, işte turistik yerleri çok özenilmiş belli.
Evet. Yeni yapılan yüksek katlı binaların dış cephesinde aydınlatma, LED aydınlatma olması zorunlu hale gelmiş. Yani o kadar önem veriyorlar.
Batum'a bir daha gelir miyiz? Batum'u bir daha gördük.
Şimdi biz Aralık ayında geldik.
<laughs>
Yazının daha güzel olduğunu, daha canlı olduğunu, sahilinin, sokaklarının daha hareketli olduğunu söylüyorlar.
Buraya yazın gelmenin şöyle bir avantajı olabilir. Daha doğasına da gidebilirsiniz.
Evet.
Şelaleleri çok güzelmiş, öyle söylediler.
Burada yemek için de, gezmek için de, kalmak için de birçok alternatif var. En iyi otelin en üst katında da kalabilirsiniz. Eski Batum'un içinde hostelde de kalabilirsiniz. Biz ortalama her şeyi orta seviyede geçirdik diyebiliriz.
Evet.
İyi şeyler tatmaya çalıştık. Orta seviye bir yerde kaldık. Gayet de memnunduk aslında. Güzel geçti bizim için.
Evet, aksi bir durum yaşamadık.
Aynen öyle.
Ayrıca bu video yolda olanların ilk yurt dışı videosu olması sebebiyle de önemli bir video.
drinks, alright?
Evet, thank you.
Thank you. Evet, Haçapuri geldi.
Afiyet olsun. I'll be back with
Thank you.
Teşekkürler, sağ olun.
Of diyorum sayın seyirciler. <laughs> Başla bakalım.
Başlayayım mı? Şimdi bakın arkadaşlar, şöyle bu. YouTube'da izledik bunları.
Dayanamıyoruz artık, hadi.
Şu başını koparıyorsunuz, tamam mı? Ekmeğin başını alıyorsunuz. Sonra şöyle yumurtaya banıp bunu dağıtıyorsunuz. O sırada da şöyle peyniriyle birlikte alıyorsunuz ve of.
Nasıl?
Efsane ya. Hocam ne yaptınız ya siz? Ne yaptınız ne?
Sıcacık da ha.
Evet.
Yumurtaya batırıyorum. Yumurtayı dağıtıyorum.
Dağıt iyice. Dağıt dağıt dağıt. Hayır, içine doğru dağıt. Sıcağıyla o da pis.
Evet, yumurta biraz pişmemiş geliyor. Burada sıcağıyla <laughs> pişiyor. Peynirinden alıyorum. Biraz çatalla destek belki. <laughs>
Şef yapmış bu işi ya.
Çok çok iyi. Çok lezzetli. Çok güzel. Ekmeği, peyniri, yumurtası, hepsinin tadı çok lezzetli. Çok güzel arkadaşlar. Mutlaka yiyin. Retro'da da yiyebilirsiniz gönül rahatlığıyla. Beğenirsiniz.
Evet, çok güzel burası da. O zaman biz biraz yiyelim.
Biz yiyelim. Bu videoyu da
Burada sonlandıralım.
bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Yeni videolarda yeniden bir arada olmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Abone olmayı da unutmayın. Sizi seviyoruz. Yorumlarda buluşmak üzere.
Senin çayın gelmedi. Bence senin çayın yok.
Gelecek.
Çünkü çay bardağı böyle, çay böyle gelmiyor.
Hı. Gelecek, getireceğim dedi. Hemen geliyorum, getiriyorum falan gibi şeyler söyledi.
Ama benim kolam da yoktu o zaman.
Hı. Bir sallama getiriyorlar.
Hı.
İstemesem mi acaba? Senin tepsinde mi ben de devam etsem? <laughs>